Sonra Instagram'da fenomen olacaksın. Çünkü beleş, hiçbir şekilde cebinden para çıkmadan Instagram'da takipçi arttırmayı göstereceğim. Beğeni arttırmayı göstereceğim. Hatta ve hatta yorum arttırmayı göstereceğim. Ama cebinden hiçbir şekilde para çıkmayacak. Bak, hızlı bir şekilde videomuza geçmek istiyorum. Emeğimin karşılığını ver. Kanala abone ol, bildirimleri aç, videoyu da like at. Bunları yaparsan karşılığımı alırım. Emeğimin karşılığını kat kat alırım. O zaman hızlı bir şekilde video geçelim arkadaşlar. Bir tane fake hesap açtım. Siz de kendinize bir tane fake hesap açıyorsunuz. Hesabınız zarar görmesin diye. Şimdi fake hesabımızı buraya açtık. Gizli kayıtlar arkadaşlar kesinlikle kapalı olacak. Gizli kayıtlarınız açıksa da arkadaşlar şuradan kapatabiliyorsunuz. Şu an benim gizli kayıtlarım gördüğünüz gibi kapalı. Sizin de kapalı olsun. Açıklama arkasında bulunan linke tıklıyorsunuz ve karşınıza arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor. Şimdi instagram takipçi hilesi diyor. Hiçbir şekilde ücret yok. Bedava takipçi geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan ne diyor? Giriş diyoruz ya, biz bir giriş diyelim arkadaşlar. Kullanıcı ismi diyor. Kullanıcı isminizi açmış olduğunuz fake hesabı kullanıcı isminizi girin. Benimki Emos 2. Bundan sonra bu şifresini de arkadaşlar buraya giriyoruz. Şimdi girdik. Bu arada arkadaşlar açmış olduğunuz fake hesaba eğer bu profil resmi eklerseniz daha çok kazanıyorsunuz. Daha çok takipçi geliyormuş. Kredi daha çok geliyormuş. Yani açmış olduğunuz fake hesaba kesinlikle bir tane profil resmi koyun. Karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde para ödeme yok. Ücret yok. Hiçbir şey yok. Beğeni, takipçi, yorum, story görüntülenme, hikaye görüntülenme, kaydetme görüntülenme ve yorum. Şimdi biz açmış olduğumuz fake hesabı orijinal hesaba nasıl göndereceğiz? Hemen bunu gösteriyorum. Takipçi gönder diyoruz. Bu arada takipçi diyelim ki geldikten sonra aradan bir arkadaşlar yarım saat sonra bu sistem yeniden yenileniyormuş. Yani yarım saatte bir yapın. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar açmış olduğumuz fake hesaptan orijinal hesabımıza bir takipçi aktarımını yapacağız. Benim orijinal ismim Official. Bakayım. Official Emin Deniz. Kullanıcı bul diyoruz. Beni bulacak mı bakalım arkadaşlar ve şu anda arkadaşlar evet buldu. Şimdi ne kadar takipçi gönderiyormuşuz? Bak 15 tane takipçi gönderebiliyormuşuz. Bir 15 diyelim. Gönderimi başlat diyoruz arkadaşlar. Takipçilerimiz geliyor mu bakalım. Evet şu anda görüntülerimde bulundu arkadaşlar. Takipçilerimiz geliyor. Bakalım bakalım bakalım. Linki açıklama kısmı var arkadaşlar. Hemen bulabilirsiniz bu siteyi zaten. Şu anda gönderimi başlattık arkadaşlar. 1-2 dakika sürebilir normal. Her site bu şekildedir. Ve takipçiler gelmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz başarılı. Herkes başarılı. Peki gerçekten takipçi geliyor mu? Ona da bakalım. Şimdi burada geliyor diyor ama bir yine de ben sizin bir gözünüzü aydınlatayım arkadaşlar yani. Net olsun. Instagram diyoruz. Kendi Instagram hesabıma gelmek istiyorsun. Fake hesaptan orijinal hesabınıza geçin arkadaşlar. Fake hesabınızda da kesinlikle bir resim olsun arkadaşlar. Evet bakalım takipçilerimiz geliyormuş mu? Bakın. Takipçilerimiz <laughs> gelmiş arkadaşlar. Evet bakıyoruz ve takipçilerimiz arkadaşlar Takipçilerimiz gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 saniye, 6 saniye, 8 saniye, 9 saniye. Bakalım hala geliyor mu? Manyak gibi bir uygulama yani. Geliyor arkadaşlar. Peki biz de bir beğeni gönderelim mi arkadaşlar? Şuradan ben bir link yapayım. Bağlantıyı kopyala diyorum. Arkadaşlar böyle bir site yok ya. Türkiye'de daha yeni çıkan bir site zaten. 10 numara bir site, şu anda kullanıcısı 1 milyondan fazla. Yani bu sitenin 1 milyondan fazla kullanıcısı var. Orijinal bir site. Kesinlikle öyle diğer siteler gibi değil arkadaşlar bu. Biz bir beğeni de gönderek bence. Bak takipçimiz sıfıra indi. Neden? Yarım saat sonra yeniden güncellenecek. Beğeni gönderiyoruz. Biz bir de beğeni isteyek, beğeni. Arkadaşlar bu videodan sonra kesinlikle bu videoyu izleyen insanlar, eğer videonun burasına kadar geldiysen kesinlikle ve kesinlikle Instagram'ın fenomeni sen olacaksın. Şimdi bir URL ekliyoruz arkadaşlar buraya. Az önce URL almayı da gösterdim. Şimdi gönderen URL'si diyor. Bakayım resmim çıkmış mı? Evet, Doğanay'la benim fotoğrafım çıkmış burada. 10 like diyor. Bir 10 like'ımızı göndersin bu uygulama. Gönderimi başlatıyoruz. Türkiye'de gerçekten böyle uygulama olmaması çok iyi arkadaşlar. Yani hiç tanımayan insanların bu şekilde fenomen olmasını sağlıyor, tanımasını sağlıyor. Bence gayet iyi bir uygulama. Siz bu uygulamayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başarılı. Gördüğünüz gibi <laughs> like'larımız da geliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım like'larımız da gelmiş mi? Evet, 92 olmuş. Bakayım like'larımız burada gelmiş mi? Bakın arkadaşlar like'larımız da geliyor. Bu uygulama cidden çok güzel arkadaşlar ya. Bence arkadaşlar artık yapmaya gerek yok. Çünkü yorum falan diyorsanız onları da yapayım ama geliyor, görüyorsunuz like geldi, takipçi geldi. Yorumlar arkadaşlar, storyler hepsi geliyor. Ama dediğim gibi açmış olduğunuz fake hesaba bir resim ekleyin arkadaşlar. Çünkü resim eklerseniz daha fazla takipçi elde edebilirsiniz. Daha fazla jeton alabilirsiniz. Bu arada bunları yaptıktan sonra diyelim ki arkadaşlar burası sıfıra düştü. Şu an gördüğünüz gibi buralar sıfır oldu. Bunlar yarım saat sonra güncelleniyormuş. Her saatte bir yenilenir. Yani bunları deneyin arkadaşlar. Siz de kesinlikle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Herkes kullanabilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamanıza gerek yok. Ulaşmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi yine iletişim bilgileri varmış arkadaşlar. Siz de buradan mail adresinden turuncutakip@hotmail.com'a bilgilendirebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizlere takipçi arttırmayı gösterdim hem de ücretsiz bir şekilde. Emeğimin karşılığını 2 saniyede verin. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.